Çiftçi hakkı olan destek verilmediği için borç almak zorunda kalmış. Neredeyse 150 milyar lira borcu var çiftçinin bankalara. 221 milyar lira destek verilmiş olsaydı çiftçinin 150 milyar lira borcu olmazdı. Üstüne parası dahi olurdu. O zaman üretirdi. Üretebildiği için istihdam yaratırdı. İstihdam yarattığı için yeni işe girmeye heveslenmiş olan genç için çalışabileceği alanlar olurdu. Neyi değiştireceğiz? Bütçeyi üretimden yana tercihlerle şekillendireceğiz. Çiftçiye hakkı olan desteğin verilmesini sağlayacağız. Bir lütuf olarak yapmayacağız. Hakkı olduğu için verilmesinin güvencesi olacağız. O zaman çiftçinin borcunu nasıl yapılandıralım? Önce faiz mi silinsin, sonra ana para mı taksitlendirilsin? Bu sorunlar olmayacak ki. Çünkü çiftçi borç almak zorunda kalmayacak. Ve istihdamın önü açıldığı için üretim yapmak isteyen üretebileceği desteği devletten gördüğü için yeni iş alanları açılıyor olacak. Bir veri daha paylaşayım. Bugün kadınlar açısından bu tablo daha da ağır. Her üç kadından sadece biri, her üç kadından sadece biri Türkiye'de şu anda iş arıyor. İş dahi aramaya umudu kalmamış. Neden? Çünkü arasam da bulamam diye düşünüyor. Neden? Çünkü etrafına bakıyor. İş aramış olanlar, bırakın iş bulmayı, işi olan, istihdamda olanlar işlerini kaybetmişler. Düzen üretimden koptukça umutsuzluk yaratıyor. O umutsuzluk insanları ekonomik özgürlüklerini talep etmekten kopartıyor. Ve büyük bir buhran ve bunalımı özellikle kadınlar, özellikle gençler yaşıyor. Her üç kadından sadece birisi iş arıyor gözüküyor ama kadınların yaşam döngüsü içerisinde sorduğunuz zaman esasında her üç kadından ikisi hayatının bir noktasında iş arıyor. Sonra bir şey oluyor. Kadın iş aramaktan vazgeçmek zorunda kalıyor. Ne oluyor biliyor musunuz?
Ya ailede ebeveyn yaşlanıyor, kadın sosyal bakım hizmeti veren bir sosyal devlet olmadığı için o bakımı isteyerek, tercihiyle ama başka bir şeyde mümkün olmadığı için mecburiyetle üstlenmek zorunda kalıyor. Veya kadın çocuk sahibi oluyor. Çocuğunu güvende bırakabileceği, mahallede ücretsiz, eşit fırsatlarla erişebileceği bir kreş olmadığı için çocuğunu akranlarıyla öğrenebileceği bir kreşe bırakamadığı için o bakımı üstlenmek zorunda kalıyor. Oysa ki kadın özgürce seçebilmek istiyor. İsterse çalışabilmek, isterse tiyatroya gitmek, istediğinde pazara gitmek. Özgürce seçimini kendisi yapmak istiyor. Engel olan ne? Sosyal devletin yok olması. Oysa her mahallede bir sosyal devlet sorumluluğuyla ücretsiz, herkese eşit fırsatlarla erişebilecek kreşler olsa bir hayal kurun istiyorum. Yani betona yatırımı kullanmadığımız yollar yerine kreşlere, onların inşaatına kullansak, o kreşlerin inşaatında istihdam yaratırız. Yetmez. Sınıfa öğretmen girer. Yetmez. Temizlik görevlisi girer. Yetmez. Güvenlik görevlisi girer. Yetmez. Mutfakta yemek pişirecek aşçısı girer. Yetmez. O mutfakta o yemek pişsin diye Niğde'nin tarlalarından patates toplanıyor olur. Yetmez. Ulaşımla çocuklar evlerinden okullarına taşınıyor olur. Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil, 7 tane farklı istihdam alanı tarif ettim. Geçmeyeceğimiz yollara yatırmak yerine o parayla yine inşaat yapıp ama her mahalleye kreş yapsak, o çocukların içine gireceği sınıflar haklarıyla emeklerinin karşılığını kazanabilecek istihdamla bu ülkenin kadınları, erkekleri geleceğe umutla bakabilirler. Yapabiliriz. Paramız olmadığı için değil. Türkiye'nin kaynağı var. Nereye kullanılacağına dair mesele bir siyasi tercih. O tercihi değiştirirsek bambaşka bir gerçeği yaşamamız mümkün.
Bir istatistik daha vereyim. TÜİK'in resmi verilerine göre, makyajlı olduğunu bildiğimiz resmi verilere göre enflasyon neredeyse %20'lere dayanmış. Oysa ki her birimiz içindeyiz bu ekonominin. %20 olmadığını biliyoruz biz onun. Bunun en az iki katı bir gerçek enflasyonla karşı karşıya olduğumuzu biliyoruz. Üreticiler, çiftçi, yem pahalanmış, mazot pahalanmış, elektrik pahalanmış, gübre pahalanmış. Hepsinin pahalanmasının temelinde de Türk lirasının değer kaybetmesi yatıyor. O zaman şu soruyu yanıtlayalım. Bir kader olduğu için mi enflasyon artıyor Türkiye'de? İşin fıtratı böyle olduğu için mi Türk lirası bu kadar değer kaybediyor? Türkiye'ye başkaları oyun oynadığı için mi paramız değersizleşiyor? Yanıtını yine tarihsel olarak verelim. Haziran 2018. Tek adam rejimine resmen geçtiğimiz tarih. Türk lirasının dolar karşısındaki değeri 4 lira 62 kuruş. Temmuz 2019. Gece yarısı kararname, Cumhurbaşkanlığı. Ben bilirim, şahsım söyler. Ben yaptım, başkası karışamaz. Keyfime göre yaparım diyen anlayış bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Takip eden 30 gün içerisinde Türk lirası döviz kuru ne oldu? 5 lira 60 kuruşu aştı. Bir kere yaparsınız, hata olur. Aynı şeyi tekrar tekrar yaparsanız hata değil, bilinçli tercih olur. Bir sene geçmedi, yine bir gece yarısı kararnamesi. Cumhurbaşkanı şahsım bilir dedi, keyfime göre yürürüm, kimse karışamaz dedi. Bir kez daha Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Sizce Türk lirasına ne oldu? Bunun olacağını biliyor muyduk? Tekrar edeyim, bir kez yaparsanız hata olur. Aynı şeyi ısrarla tekrar tekrar yapıyorsanız siyasi bilinçli bir tercih olur. Değişmesi gereken o tercih işte. Onu değiştirdiğimizde çözemeyeceğimiz, aşamayacağımız hiçbir karanlık yok.
Yetmedi bir daha yaptı. Yetmedi geçtiğimiz haftalarda döndü. Yine bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası yönetimini değiştirdi. Son kararnamede dakikalar içerisinde Türk lirası 9 lira 1 kuruştan, 9 lira 10 kuruştan 9 lira 20 kuruşa çıktı dövizin değeri. Her bir kuruşluk değer kaybı Türk lirasının her bir kuruşluk değer kaybı 450 milyar dolarlık dış borcumuzun 4,5 milyar lira daha pahalı olması anlamına geliyor. Dakikalar içerisinde 45 milyar lira kaybettik. Neden? Keyfi karar verildiği için. Kurumlarla değil, şahsi karar verildiği için. O zaman iki soruya yanıt verebiliyoruz. Paramız var mı? Var. O 45 milyar lirayı kaybetmeyebilirdik. Ve o 45 milyar lirayla esnafa, emekçiye pandemi sırasında 4 ay boyunca karşılıksız 3500 lira doğrudan gelir desteği verebilirdik. Hepsi bir tercih. Ve Türk lirası değer kaybetmeseydi yem bu kadar pahalı olmazdı. Türk lirası değer kaybetmeseydi mazot, gübre bu kadar pahalı olmazdı. Türk lirasında değer kaybına yol açıyor olan, bilimle kavga eden, Türk lirasının değerini korumak için adı üstünde rezerv, bir köşeye sigorta diye konmuş olan döviz 128 milyar dolar yok edilmemiş olsaydı eğer, o zaman gübre pahalı olmayacaktı. O zaman yem pahalı olmayacaktı. O zaman mutfakta bu yangın olmayacaktı. Kim seçti 128 milyar doları heba etmeyi? İktidar seçti. Yanlışlıkla yapmadı, bilerek ve isteyerek yaptı. Kim kazandı? Döviz garantisiyle para kazanıyor olan bir avuç müteahhit kazandı. Kim kaybetti? Çiftçi kaybetti. Halk kaybetti. Üretici kaybetti. Sanayici kaybetti. Emeklinin, emekçinin zaten nefes alacak durumu yoktu, kaybetti. Kaybettik, hep birlikte kaybettik. Ama değişebileceği çok açık.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na sahip çıkan bir irade. Hepimizin orası diyen bir siyasi anlayış. Ben buradayım diyen bugünün muhalefeti yarının iktidarı bunu değiştirir. Merkez Bankası adı üstünde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası. Hepimizin Merkez Bankası. Birinin şahsının, birinin keyfinin değil. Bugünden sahip çıktığımızda yarınki siyasi iradeyi de tanımlamış oluyoruz. Yine bir istatistik daha vereyim. Neyi değiştireceğiz? Son bir yılda elektriğe, doğalgaza, akaryakıta toplam 35 kere zam geldi. Devletin sağlıyor olması gereken temel hizmetlerin hepsi özelleştirildi. Oysa devletin olması gereken şeyler var. Yeniden kamuyu tarif etmemiz gerekiyor. Kamu özel işbirliği projeleri, adı üzerinde kamunun olması gereken projeler. Yine kanun der ki, bir iktidar ülkeyi yönetirken kamuyu yani halkı zarara uğrattığını gördüğü bir şey tespit ederse buna son vermekle yükümlüdür. Kamuya, halka zarar veriyor olduğunu gördüğü bir şeyi engellemezse iktidar ortağıdır der bu suçun. Soruyorum size. Kamu özel işbirliği projeleri. Adı üzerinde kamunun, halkın olması gereken projeler. Yollar, köprüler, şehir hastaneleri. Halka zarar mı yaratıyor, yarar mı şu anda? Geçen senenin bütçesi. Pandeminin en ağır koşullarında halk olarak sorumluluğumuzu yerine getirdik ve 834 milyar lira vergi ödedik. Aynı bütçenin içerisinden Plan Bütçe Komisyonu'nda sunum yaparken Ulaştırma Bakanı döndü dedi ki, Türk lirasında bir takım revizyonlar oldu. Projeleri biraz değiştirmemiz gerekti. Biz 83 milyar lira garanti ödemesi yaptık dedi. Bir avuç yandaş şirkete. Ödediğiniz her 10 liralık verginin 1 lirasını bir kalemde 5 tane yandaş şirkete aktarmış. 83 milyar lira.
Açık ki kamuya bir faydası yok. O havaalanını halk kullanmıyor. Yoldan geçmiyor. Köprüyü kullanmıyor. Ama Niğde'den geçmediği köprü için bir avuç yandaşa garanti ödemesi yapıyor. Burada zarar var mı yok mu? Halka büyük bir zarar var. O zaman biz iktidar olduğumuzda hukuka uyacağımız için kamuya, halka zarar yaratıyor olduğunu gördüğümüz hiçbir projenin devam etmesine izin vermeyeceğiz. O projeleri halkın yapacağız. Kamunun yapacağız. Kamulaştıracağız. Öyle yaptığımız zaman o 83 milyar lira halkın ihtiyaçlarını gidermek için kullanılacak. Bir lütuf olarak değil, hakkı olduğu için. Yine bir istatistik daha vereyim. Toplam istihdamın %70'i ücretli çalışanlardan oluşuyor. Ve çalışanların neredeyse yarısı Türkiye'de asgari ücrete mahkum. Oysa asgari ücret adı üzerinde asgari bir düzey, bunun altına düşülmesin dediğimiz düzey. Ama hayatın gerçeğine dönüştürülmüş. Ve rantla, hazine garantisiyle, üstelik de dövizle kazananlar paralarını vergi cennetlerine uçurabilirken hiçbir vergi ödemeden asgari ücrete mahkum edilmiş milyonlar vergi ödüyorlar gelirlerinden. 2825 lira asgari ücret, en güncel veriye göre 3050 lira açlık sınırı. Emek emek çalışıyor. Kimi zaman hayatını riske alarak çalışıyor, güvenliği olmaksızın. Ama karşılığında aç kalıyor milyonlar. Ama vergisini ödüyor. Değişebilir. Vergi cennetlerine giden paradan verginin alınması için düzenlemeyi yaparsınız. Dönersiniz asgari ücrete de dersiniz ki senden vergi almayacağım. Bu bir siyasi tercih. Bütün bu örnekleri arttırmak mümkün. Yeni yüzyılda, ikinci yüzyılda Cumhuriyeti ayağa kaldırmamız gerekiyor. Güçlü bir parlamenter demokrasiyle bütçede halkın söz sahibi olmasını sağlamamız gerekiyor. Güçlü bir parlamenter demokrasiyle bütçenin nereye harcandığına dair halkın hesap sorabilmesinin ve iktidar erkini eline almış olanların da hesap vereceği gerçek bir demokrasiyi kurmamız gerekiyor.
Paramızı üretimden yana kullanacak bir siyasi iradeyi iktidara getirmemiz gerekiyor. Vatandaşına devletin sigorta olacağı bir sosyal devleti kurmamız gerekiyor. Mesela bugün hayatın ne getireceği belli olmaz. Her an dara düşebiliriz, her birimiz. Ama dara düştüğümüzde yanı başımızda göreceğimiz bir devlet olsun isteriz hepimiz. Sosyal devlet ararız. Ve vereceği desteği partizanlık üzerinden değil, içine doğduğumuz etnik kimlik üzerinden değil, inancımız üzerinden değil, bu ülkenin eşit yurttaşı olmaktan gelen bir hakla sağlayan bir sosyal devlet isteriz biz. Vatandaşına sigorta olan bir devlet. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aile destekleri sigortası işte böyle bir devlet anlayışıdır. Yardım değil destek veren bir devlet. Ailenin ayakta kalabilmesi için sigorta olan bir devlet. Dara düştüğünde her ailenin en az belli bir gelir düzeyine erişmesini sağlayacak desteği veren bir devlet. Aile destekleri sigortası her ailede en az bir güvenceli çalışan olmasını sağlar. Devlet vatandaşına sigorta olur. Vatandaşının da sigortalı, güvenceli çalışmasının sağlayıcısı olur. Nasıl yapar biliyor musunuz? Aile Destekleri Sigorta Programı vatandaşının gelir düzeyi açlık sınırının altındaysa eğer, kim olduğuna bakmaksızın sosyal destek verir. Bu desteği verirken ailedeki kadının banka hesabına yatırır. Neden? Çünkü bütün uluslararası çalışmalar ve hayatın gerçeği şunu gösteriyor. Kadınlar gelir elde ettikleri zaman çok daha verimli kullanıyorlar o parayı. Tasarruf yapıyorlar. Zaten evin ekonomisini yönetiyor oldukları için paranın doğru kullanılması yönünde çok daha hızlı hareket edebiliyorlar. Ve en önemlisi bir gelir elde ettiklerinde varsa ailede bir genç ve çocuk, o paranın o genç ve çocuğun geleceğine yatırılmasını sağlıyorlar.
Dolayısıyla bir sigorta güvencesi olan devlet, o ailedeki kadının da gücünü arttırarak esasında bütün aile fertlerinin gücünü arttırmış oluyor. Ve yetmiyor, aile destekleri sigorta programında ihtiyacı olduğu için devletten bu desteği alıyor olanlara da gençlerine güvenceli ve iş garantili bir gelecek sağlıyor. Sağlıyor ki ondan sonra devletten yardıma ihtiyacı kalmasın. Yine bir ihtiyaç doğarsa devlet orada zaten. Ama o ihtiyacın olmamasını sağlamak da devletin temel görevi. Bütüncül bir sosyal devlet sadece vatandaşına yardım yapmakla sınırlı kalmaz. O yardımı yapmak sorumluluğudur devletin zaten. Bir daha yardıma ihtiyaç duyulmaması için istihdam sağlar. Sağladığı istihdamın güvenceli olmasını sağlar. Ve bir ülkenin tüm yurttaşlarının özgürleşmesi için kadını ekonominin parçası yapar. Ve bütün bunlarla birlikte son sözler. Bugün belki de bu karanlığı bize dayatıyor olan en büyük yıkım, bir yarın yokmuş gibi hareket ediyor olan siyasi anlayış. Bir yarın yokmuşçasına hoyratça bizi birbirimizden ayrıştırmaya çalışan, ötekileştirmeye çalışan, beriki vatan hainidir, öbürü teröristtir, sen milli değilsin, sen yeterince yerli değilsin, sen bizden değilsin diyerek bu ülkenin eşit yurttaşı olarak 100 yıllık bir cumhuriyet mirasını taşıyor olanları birbirinden ayrıştırmaya çalışan bir anlayış var karşımızda. Bu anlayışın karşısına inancımız ne olursa olsun, etnik kimliğimiz ne olursa olsun, cinsiyetimiz ne olursa olsun, bizim kimliklerimiz üzerinden siyasete izin vermiyoruz diyen, her kimliğin özgürce bu cumhuriyetin vatandaşı olmaktan gelen bir hakla bu toplumun bir parçası olarak yaşaması için omuz omuza duran bir büyük mücadele vermemiz gerekiyor. Kadınların kıyafeti üzerinden ayrıştıran, insanların kimliği üzerinden ayrıştıran, insanların görüşleri üzerinden ayrıştıran ve artık öyle bir noktaya geldi ki insanların verdiği oylar üzerinden ayrıştıran bu anlayışın karşısında herkesi kucaklayan ve birbirinin özgürlüğü için mücadele veren bir toplumsal barışı büyütmemiz gerekiyor. Eğer bir yeni yüzyılın öyküsünü yazacaksak, o yeni yüzyılı beklemeden bugün o toplumsal barışı sağlamamız gerekiyor.
Sorumluluğumuz büyük. Sürdürülebilir bir gelecek tahayyül ediyoruz. Bugünkü iktidarın yarın yokmuşçasına hoyratça devlet kurumlarını yok eden, doğayı yok eden, insanları birbirinden ayrıştıran siyasetinin karşısına dirençle başka bir şeyin mümkün olduğu, bunu bugünden yaşatma kararlılığımız olduğu, farklılıklarımızın asgari bir demokratik düzeyde yaşanması için elimizden ne geliyorsa yapmamız gerektiğinin bilincinde olduğumuzu bugün yaşatma sorumluluğumuz hepimizin üzerinde. Bu sorumluluğun farkında olduğunu bize göstermiş olan bir halk var esasında. Hayır iradesinde buluşmuş olan, seçimlerde coşkulu miting alanlarında buluşmuş olan, yerel seçimlerde Türkiye'de bir değişimi başlatmış olan ve bütün ayrıştırma gayretine rağmen buna izin vermeyen bu halk iradesini el birliğiyle büyütmeye devam etmemiz gerekiyor. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Sekreteri, bir milletvekili olarak ama en önemlisi bu cumhuriyetin cumhuriyet değerleriyle yetişmiş ve onun kıymetini çok bilen bu ülkenin bir vatandaşı olarak bugün içinde bulunduğumuz karanlığın gerçeğinden hiç kopmadan ama o karanlığın bir karamsarlık yerine her şeyin değişebileceğine dair bir iradeyi büyüten bir umutla ve cesaretle yarına bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve tekrar gönülden bu iradeyi büyütüyor olan birlikteliğimiz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Soruları alalım, aynen. Müsaadeniz olursa ben hem il başkanımızı hem kadın kolları başkanımızı hem de vekilimi burada buluşalım. Şöyle 10 soru alalım. Bütün sorulara ortak bir hani toplu bir derli toplu bir yanıt vermeye çalışacağım. Ama hep birlikte sahnede olursak iyi olur diye düşünüyorum.